Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane hesabımızı karşılaştıracağız. İki, bir, bir hesabımız on bin T L, bir hesabımız ise beş bin T L. Onlara hesapla ilgili sorular soracağım. Bakalım ne olacak? Hadi videomuza geçelim.
It's not so bad, it's not so bad. My tea's gone cold, I'm
Evet arkadaşlar, ilk sorumuza geçtik. İlk sorumuz, hesapta kaç tane Brawl Pass var, yani aldınız? Hemen soralım. Arkadaşlar ilk sorumuzu söyledik. İlk önce Hile yedi yüz yetmiş yedi, sonra da Brawl Yusuf cevaplayacak.
Yok ya.
Evet.
Hadi devam edelim. sekiz tane e, e, yaklaşık bir on bin T L civarında para yatırmıştı. sekiz tane bence gayet uygun. Hemen Brawl Yusuf'un cevabına bakalım. Evet arkadaşlar, Brawl Yusuf da beş tane Brawl Pass almış. beş bin T L'lik hesap için beş tane Brawl Pass. Belki Brawl Pass Plus almıştır. dört yüz çarpı beşten iki bin T L falan oluyor. Bence gayet yeterli. İkinci sorumuza geçtik. En sevdikleri beş kostümü çok merak ettim. Bu kadar para yatırmışlar. Bakalım hangi kostümleri çok seviyorlar. Hemen soralım arkadaşlar. Sorumuzu yolladık. Bakalım cevabı ne olacak arkadaşlarımız. Üzere Hile yedi yüz yetmiş yedi ilk kostümünü seçti. İkinci en sevdiği kostüm Mecha Crow'muş. Gerçekten bunu ben de çok seviyorum. Hatta kara Mecha Crow üç yüz elli taş. Üçüncü ise bunun adını bilmiyorum ama Brawl Pass kostümü Surge. Bu da çok güzel. Beşinci ve son kostüm olarak VİRÜS BIT. Bu da güzel bir kostüm. Pizza veya eskilerden almış olabilir. Onu bilmiyoruz. Hemen Brawl Yusuf'a geçelim. Brawl Yusuf'un en sevdiği birinci kostüm sporcu Stu. Ben de bunu çok seviyorum. Hatta bu hesaba da almayı düşünüyorum. Brawl Yusuf'un ikinci kostümü ise Patrick Bass. Bu da gerçekten çok güzel ve nadir kostüm ama çok nadir sayılmaz. Her gün parayla getiriyor. Sözde nadir Brawl, e, Brawl Stars'ı da anlamamış değilim. Brawl Yusuf'un üçüncü kostümü ise Prenses Shelly. Gerçekten bunun kostümü de çok güzel. Eskilerden almış. Ama Hile yedi yüz yetmiş yedi eskilerden çok almamış olabilir. Yenilerden de almış olabilir. Medusa Emzi falan vardı çok büyük ihtimal. Brawl Yusuf'un dördüncü kostümü ise Kötü Colette. Gerçekten inanılmaz bir kostüm. Keşke benim hesabımda da ol- olsa. Beşinci kostümü ise Ninja. Yani diyecek söz yok. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuz ise kaç tane gümüş veya altın kostümleri var? Onu çok merak ettim. Hadi soralım.
Ne amına koyayım?
Gümüş Brock. Oo. Biraz ağır oldu. Neden Brock gümüş alırsın onu bilmem. O.
Bir de gümüş Shelly çok güzel. Ben bunu beğendim.
Tamam kardeşim.
Ve gümüş Colt da varmış. Bu da gayet güzel. Galiba üç veya dört tane var. Şimdi Brawl Yusuf'a geçelim. Gümüş Crow seçti. Gümüş Crow gayet iyi.
Siktir lan.
Brawl Yusuf'ta da gümüş Spike de varmış. Galiba iki tane var. Hile yedi yüz yetmiş yedide üç tane var. Bence gayet iyi. Hadi diğer sorumuza geçelim. Bir diğer sorumuz ise toplam kaç tane kostümünüz var? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Fiyatlar biraz pahalı. Bakalım kaç tane kostümleri var. İlk önce yedi yüz yetmiş yedi cevaplayacak. Evet arkadaşlar, sorumuzu sorduk. Sor. Tam olarak yüz doksan sekiz tane varmış. Bence gayet iyi. Hemen Brawl Yusuf'a da bakalım. Brawl Yusuf'ta da yüz otuz dokuz tane varmış. Brawl Yusuf'un beş bin T L'lik olmasına rağmen gayet iyi. Hile yedi yüz yetmiş yedinin de on bin T L'lik hesap olmasına rağmen gayet iyi hesapları var.
Yok ya.
Evet. Ve son sorumuza geldik. Son sorumuz ise kaç tane gizemli veya efsanevi kostümünüz var? Sorumuzu sorduk. Hemen cevaplasınlar.
Tamam kardeşim.
Hile yedi yüz yetmiş yedide on üç tane varmış. Gayet iyi. Hemen Brawl Yusuf'ta cevaplasın. Brawl Yusuf'ta da yedi tane varmış. Bence gayet iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İki hesap da bence gayet iyiydi. Videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.